Yavaş yavaş yavaş, hızlı olma. Yavaş. Yavaş.
Acele etme abi. Sakin.
Yavaş yavaş, sakin.
Evet.
Sakin sakin sakin.
Müdür, müdür yavruyu yakaladı müdür.
Sakin. Tuna aşağı. Yavaşla. Tasnakla. Ha, çekme. Tuna çekme. Sarma. Tuna.
Gel. Gelsene bak gel.
Hadi patırdatma.
Ya.
Hadi Tuna. Bekle. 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 Bekle, salma. Tasnakla. Ha, Tuna al. Hadi. Dur.
Az daha gelmesi lazım.
Dur. Tasnakla. Sarma. Dur. Sakinleşsene balığı.
Az daha
Sakinleş. Sen kaçıracaksın bu balığı. Bırak.
Dur bir dakika abi, bırak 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 ya. Kaçarsa, kaçarsa kaçsın abi.
Kaçıracaksın bu balığı ha.
Dur bir dakika.
Yavaş yavaş çek, böyle kalsın. Yavaş yavaş getir. Yavaş yavaş getir. Hiç sarma. Yavaş yavaş. Şey etme. Yavaş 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 yavaş, hiç şey etme.
gelmesi lazım az daha.
Hadi Tuna vur kepçeye.
Kafasına sıkmak lazım abi.
Dur dur abi, dur bir dakika.
Vur ke kep dur çekil. Dur. Ver kepçeye şunu tut. Gelsin. Gelsin.
Hadi. Aman abi.
Bırak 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 bırak.
Tamam. Olay biter.